Lan! Tut benim hayatımı siktir programda tut. Görüşeceksiniz, evleneceksiniz siz. Benim hayatımın en zor yayını yaptırdın bana.
Tutamadı amına koyayım.
Cypher!
Allah belanı verir umarım.
Ya bu ne şimdi ya?
Levo kaza çarpmış, kazın durumu iyi.
Etrafına bir bakarsın, şöyle bir dönersin. Biri var mı, yok mu? Yoksa ciplersin <laughs> yani. Nereden biliyorsun diyorsun ben.
Evet.
Bak gördün mü? Allah belanızı versin.
Korkmuyorum, gel lan. Tamam, korkuyormuşum.
Allah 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 Allah.
Sırtı terli ve babası dertli vah, eski hali yok ne olacak? Wow, wow, wow.
Gidiyorum ben.
Şu BBH'i salın lan.
Öldü Rey. Rey öldü. Rey öldü.
Koltukta ne var? Rock var.
Babamın en sevdiği şarkıydı. Annemle dinlerlerdi hep.
Bir şey çıkacak, bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Özür dilerim. Boynumu çok kötü kastım. Allah! Lan boynuma bir şey oldu.
Hayattan nefret ediyorum. Ciddi anlamda bu arada.
Bu ne amına koyayım? Gözlük düştü, gözlük düşürse. Ya oğlum bir yapmayın lan!
Hem yatakta hem mutfakta söylenen bir söz söyler misin?
Ya Allah ya Bismillah.
Ya siktir amına koyayım.
Çete cellat mı geldi? Ne? Cellat mı geldi çete?
Çağrı yayında değil değil mi? Anasını sikeyim ben.
Tamam, Rakun'da çıkmıyoruz.
Ya Allah bismillah.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Anasını siktin kanka. Kanka ne yaptın Samet?
You're a boy, make a big noise playing in the street now, man, man, damn days, na, na, na.
Basıyorsun direkt en arka.
Kaybettik ki bir şey demiyorum ya.
Abi ben çıldıracağım, domalacağım koltuğa artık dayanamıyorum Furkan, dayanamıyorum. Nasıl kaybediyoruz oğlum, nasıl sikeyim ya?
İrem.
Ya Hafiz hadi sen de yat. Aşkım.
O yavşak
Mı? Sen beni biliyor musun? Sen beni tanıyor musun? Sen beni tanıyor musun? Tanıyorum. E tamam o zaman tamam.
Ailem benim.
Aile izliyorsun alta
Aile.
Ölmeden önce. Evet, Eko var abi.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsiniz. Teşekkür ederiz.